Şimdi arkadaşlar daha önceden de bu konuyla alakalı videolarım var ama yine sorular oluyor. O soruları daha önceki videoları izlemeyen arkadaşlar oluyor. Yine güncel video olarak atmak istedim bu uluslararası ilişkilerle alakalı. Şimdi arkadaşlar uluslararası ilişkiler konusunda neden özellikle uluslararası ilişkiler öğrencilerine bu kariyer programını sunuyorum, onu biraz konuşalım istiyorum. Şimdi uluslararası ilişkiler biliyorsunuz aslında çok güzel, karizmatik bir bölüm. Yani aslında diplomat olabileceğiniz ya da buna benzer birçok devlet kadrolarında yer alabileceğiniz gerçekten güzel, ağırlığı olan bir bölüm. Ama ne yazık ki çok fazla ataması olmuyor. Şimdi çok fazla atama olmadığı için de özel sektörde de uluslararası ilişkilerin çok fazla bir şey yok. Nasıl söyleyeyim, geçerliliği yok. Aslında dediğim gibi çok ağırlıklı bir bölüm ama nereye koyacağınızı bilemiyorsunuz. Yani olursa en iyisi devlettir, olmazsa özel sektörde yani kalkıp da uluslararası ilişkiler mezununun yapabileceği pek bir iş yok. Öğretim görevliliği vesaire yapabilirsiniz. Ama uluslararası ilişkileri geçiş olarak düşünürsek dış ticaret konusunda uluslararası ilişkilerin gerçekten artıları var. Mesela öncelikle İngilizce eğitiminiz burada biraz daha değişik oluyor. Ya da dünyayı siyasi olarak da öğrenseniz, yani dünya üzerine diğer bölümlerden bir adım daha farklı bakabiliyorsunuz. Bu açı benim için önemli oluyor. İşte sizin bu yeteneklerinizi alıyoruz. Bunu uluslararası ilişkileri uluslararası ticarete dönüştürüyoruz. Nasıl oluyor buradaki uluslararası ticaret? Şimdi bu arkadaşlara ortalama 5-7 ay arasında eğitim veriyoruz. Şimdi bu eğitim nasıl bir eğitim oluyor? Haftada 2, minimum 2, maksimum 3 saat benden birebir olarak özel bir eğitim alıyorlar. Bu eğitimlerin içerisinde arkadaşlar dış ticaret, yani uluslararası ticaret, uluslararası lojistik, e-ticaret ve İngilizce dersleri oluyor. Yani birebir olarak sizi dış ticarette bir uzman olarak yetiştirmeye yönelik oluyor. Bunun dışında bir de Türkiye grubumuz var. Türkiye grubumuzda yaklaşık şu an 50 civarında öğrencimiz var herhalde. Türkiye grubundaki arkadaşlarınızla da sürekli olarak pratikler yapıyorsunuz. İngilizce, uluslararası lojistik vesaire vesaire konularında. Bu 5-7 ay arasındaki eğitiminiz devam ediyor. Eğitimleriniz bittikten sonra ikinci aşamaya geçiliyor. Nedir bu ikinci aşama arkadaşlar? Sizin işe yerleşmeniz. Burada bakın Türkiye'nin istediğiniz yerinde işe yerleşebiliyorsunuz fakat Burada herhangi bir torpil vesaire kullanılmıyor. Sakın aklınıza böyle bir şey gelmesin. Torpille vesaire değil. Birebir olarak bileğimizin hakkıyla işe yerleştirmelerimiz oluyor. Türkiye'nin her yerinde bunu yapıyoruz. Nasıl işe yerleştirme oluyor? Onu da şöyle birazcık bahsedeyim. Mesela siz diyelim ki bir şirkete başvuru yapacağız sizin adınızdayken. Normal koşuldaki gençler ne yapıyor? İşte atıyorum gidiyor Kariyer.net üzerinden ya da buna benzer platformlardan iş başvurusu yapıyor. Özgeçmiş gönderiyor. İyi de kardeşim bu platformlardan sizin gibi en az 1000 kişi daha başvuru yapıyor. Neden o şirket sizi alsın? O yüzden böyle bir şey olmaz. Biz nasıl yapıyoruz bunu? Biz şöyle yapıyoruz. Örnek veriyorum, bir tane firma, yedek parçacı. Bu adamlar Avrupa'ya diyelim ki ihracat yapıyorlar. Biz öncelikle Avrupa'da bu adamların hangi firmalara ihracat yaptığını buluyoruz. İşte örnek veriyorum, bu firmalar ne alıyor, kaç paradan alıyor, hangi kalitede alıyor, hangi vadede alıyor gibi bu firmaların bir araştırması yapılıyor. Yani bir potansiyel müşteri portföyü oluşturuyor. Bu bir. İkinci olarak bu firmaların, yani girmek istediğimiz, iş başvurusu yapmak istediğimiz firmanın dünyada ve Türkiye'deki rakipleri araştırılıyor. Bu rakipler ne üretiyor, farklılıkları ne, ne kadar üretiyor gibisinden. Yani bir rakip analizi yapıyor. Üçüncü olarak da size bir proje yazılıyor. Bu başvuru yapacağınız firma adına. 3, 6 ve 9 aylık bir proje. 3 ay sonra dış ticaret ve e-ticarette nerede olacağız? 6 ay sonra nerede olacağız? 9 ay sonra nerede olacağız? Bütün bunların yanına da zaten bu eğitimleriniz kitap eğitimi değil arkadaşlar. 20 yıllık sektör tecrübesini öğreniyorsunuz. Burada sektör tecrübesinin yanında hiçbir dış ticaret uzmanı e-ticaretten anlamaz mesela. Siz e-ticareti de öğreniyorsunuz. Bu e-ticareti öğrenirken programlama tabanlı öğreniyorsunuz. Yani çok daha enteresan eğitimlerimiz var. Şimdi herhangi bir öğrenci ya da herhangi bir çocuk bir iş yerine, işte kariyer üzerinden 1000 kişinin başvurduğu bir iş yere sadece bir özgeçmişle başvururken biz elimizde müşteri portföyü, rakip analizi, 6 aylık 9 aylık projeler ve almış olduğunuz bu eğitimle başvuru yaptığınızda arkadaşlar %80 ya da 90 oranında siz seçiliyorsunuz. Çünkü burada bizim eğitimlerimiz birebir bir iş adamı ne ister mantığında. İş adamı para kazanmak ister ve siz bunu karşı tarafa bunlarla gösteriyorsunuz. Ve sizden deneyim isteyenlere siz bu projelerle gittiğinizde zaten sizin deneyiminizi görüyorlar. Bu deneyim problemini de ortadan kaldırıyoruz. Neyse, yani demek istediğim işe yerleşme konusu en kolay konularımızdan biri. Sonra da üçüncü aşamaya geçiyoruz. Üçüncü aşamada ne yapıyoruz arkadaşlar? 6 ay boyunca işe yerleştiğiniz İşe yerleştiğiniz firmada yaptığınız her şeyi ben ve biz denetliyoruz. Öğrenciler denetliyor. Bu denetimden kastımız nedir? Yani herhangi bir problemle karşılaştığınızda direkt bana haber veriyorsunuz. Bu problemi öncelikle nasıl çözebileceğimizi, çözüm yöntemini ya da ben sizin yerinize onu çözüyorum, gönderiyorum, probleminizi hallediyoruz. Ondan sonra tekrar ders yapıyoruz. Bu derste de o problemin nasıl çözüldüğünün detaylarını görüyorsunuz. Yani 6 ay boyunca yapacağınız her şeyi denetlediğimiz için işi kaybetmemeniz için elimizden geleni yapıyoruz. Ve 6 ayın sonunda da artık aldığınız eğitimlerin haricinde iyice işte piştikten sonra dış ticaret uzmanlığınız da tamamlanmış oluyor. Bakın bu projeyi Türkiye'de ya da bilmiyorum, ben işim gereği dediğim gibi 45 memleket gezdim. Dünyada ben böyle bir proje görmedim. Bu benim yaptığım projede. Yani bu proje çok farklı bir proje. Sadece size kurs falan vermiyor. Zaten bizim başlığımızda bu kurs değil kariyer diye. Birebir sonuç alma odaklı. Burada başka bir enteresan bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu eğitimleri alırken ödemeleri şöyle yapıyorsunuz. Ödemeleri %30'unu eğitim sırasında ödüyorsunuz. Eğitim bittikten sonra, işe yerleştikten sonra geri kalan %70'lik kısmı ya da %60'lık kısmı ödüyorsunuz. Buna da ben size 6 ay ile 1 yıl arasında izin veriyorum. 6 ay ile 1 yıl arasında maaşınızdan belli kesintilerle ödüyorsunuz. Eğer işe yerleşmezseniz bu geri kalan %60, %70'lik kısmı da ödemiyorsunuz. Yani burada yapılan bütün işler sonuç odaklı. Yani mış gibi yapmıyoruz. Kimsenin vaktini çalmıyoruz. Hepimizin bir amacı var. Eğer bu amaç gerçekleşmezse ben zaten sizden talep ettiğim o ücreti almıyorum. Yani bunu bilmiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde başka biri yapıyorsa görüşmek isterim. Adamı da takdir ederim. Yani kısacası toparlayacak olursak arkadaşlar, eğitimler 5-7 ay arasında sürüyor. Burada kitaba, teoriye yönelik değil, birebir iş hayatına yönelik eğitim alıyorsunuz. 5-7 ayın sonunda ikinci adıma geçiyoruz. Yani işe yerleştirme kısmına geçiyoruz. Ondan sonra işe yerleştikten sonra da kusura bakmayın WhatsApp'tan sürekli yazıyorlar. İşe yerleştikten sonra da arkadaşlar biri 6 ay boyunca sizi denetliyorum ve bu 6 aylık denetimden sonra yani bu 6 aylık denetimle beraber siz de işinizi kaybetmeden işinizde uzmanlığınızı tamamlamış oluyorsunuz. Evet, genel olarak vereceğim bilgi budur. Aklınıza takılan bir şey olursa telefon numaram zaten bu videoda ve videonun altında yazılı. Teşekkür ederim.